Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en sevilen futbol oyunlarını oynuyoruz ve ilk olarak listemizde Touch Soccer var. Bu oyunda topa dokununca gidiyormuş top. Saçma sapan yerlere de gidiyormuş. 1-0. Adamsın Koloy 2. Bizim takım oley. Japonya'ymış biz. Gol mü? Oo, çok pis gol yedik. Üt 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 üt. Şimdi gol yiyeceğiz. Galiba. Pas ver, pas ver. Ama gol mü, bu kadar bencil olma. Arkanda da varız yani. Anam, gol yiyeceğiz. Mehmet. Mehmet'ten kötü şut Mehmet. Mehmet. Mehmet'ten güzel bir pas. Mehmet ne yapıyor Mehmet? Mehmet. Kalede Mehmet. Mehmet ne yapıyor ya? Çok komik. Evet şimdi. Atılıyor ceza alana doğru, ben karşıladım onu. Gel buraya top. Oy. Nereye gitti ya? Ya topa gidince bana gelmiyor. Ben topa git diyeceğim. Ama bak top bana geldi. Yalnız bu sefer de top benden gitti. Hop. Hayır. Mehmet. Helal olsun Mehmet. At ileriye Mehmet. Mehmet, Mehmet, Mehmet. Sakın Mehmet. Bir an diyeyim. Aha, çok güzel attı. Bomboş kale. Pozisyonu aldım. O nasıl şut ya? Her şutu anlarım da onu. Oy. 90'a astı. Asisti yaptım. O da 90'a astı. Bravo arkadaşım. Şimdi kol. Ya Kovboy. Bize gol yedireceksin. Messi at ileriye Messi. Messi Messi. Bu neyin nesi? Vur. Gol. Dönüt. Nasıl bir kalecisin sen? Ya adamlar röveşataya kalkıyor. Ben daha topa vuramıyorum ya. Arazdan hoşunu. Gol yiyeceğiz galiba. Çok güzel bir şut. Messi ve Mehmet. Defans da çok iyiler. Defansımız çok iyi. Messi ile Mehmet. Özellikle Mehmet daha iyi bu arada. Aha. Çok güzel attılar. Lan Mehmet, senin burada ne işin var? Gol mü? Hayır. Gol. Gol. Arkadaşlar bu maç bittikten sonra başka oyuna geçeceğiz. Hemen videoyu durdurup başka oyuna geçeceğim. 6, 5, 4, 3. Eğlenceliydi. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer de TPS Sokak Futbol diye bir yerdeyiz. Oynayalım bakalım. TPS Sokak Futbol'dayız. Biliyorum Süper Soccer League var diyorsunuz ama zaten Süper Soccer League'i sona saklıyorum. Güzel oldu. Uzun, en uzun o olacak diye. Evet, şimdi TPS'ye gidiyoruz. Street Soccer diyor. Bu oyunu eskiden oynuyordum vallahi, güzeldi. Ama sonradan bıraktım, hiç sevmiyorum artık. Ona güncelleme geldi çünkü. Bizim takım oley, bizim takım oley, bizim takım oley. Hoppa. Atalım bir bomba. Aba hoba hoba ley. Aa, Soccer League'den kopya çekmiş uyanık. Ve kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Aa, gol atmışız. Ben kaybettik sandım. Hay. Bizim takım oley. Bizim takım oley. Haya. Haya. Çok güzel pas. Hoppa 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 hop hoppa hoppa. Bu oyunda böyle bir şeymiş. Bundan bir tane daha oynayacağım. Çok kısa sürdü çünkü. Atakan Kefe maçın oyuncusu. Türk'ün biri la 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 la. Atakan'a Pepe. Atakan'a Pepe. Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi. Aslında Galatasaraylı değilim ama bu şarkıyı söylüyorum. Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi. Sarı kırmızı. Ve gol! Golü atıyoruz. Seviniyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Çok güzel bir gol attık. Birisi bizi öldürdü. Puh, gel buraya. Burada en iyi kullanacağımız şey. Ay! Messi, Messi. Messi gol gol gol. Messi gol gol gol. Messi gol gol gol. Messi gol gol gol. Golü yedik galiba. Yememişiz. Çok iyi adamsınız. Şimdi alacağız o topu arkadaşlar. Takipçi. Aa. O bizim takipçi, ben tanıyorum onu. Dur çantalı çocuk sen. Gerçi gebeş kaplumbağa değiliz artık. O bizi tanımıyor. Onu şey oyunda da gördüm. Hello Neighbor'da. Hani en yüksek görüntülemeli şeyim var ya. Video. İşte onda görmüştüm o çocuğu. Bu çocuk.
Helal olsun. Takipçim o benim de bilmiyor. Yeni hesap açtım çünkü arkadaşlar. Merhaba takipçi, nasılsın? Oley oley oley. Oley oley oley. Bravo takipçi, adamsın. Beni takip ettiğin için. Sert bir şut. Oy of. Golü yedik ama bundan çıkalım, çok uzun sürmesin diyor. Görüşürüz. Bay bay. Ve arkadaşlar geldik bugünlük son futbol oyununa. En çok bunu oynayacağım. İki maç atacağız. Görevimi yaptım ben bunda. Arkadaşlar Soccer Ligi sona saklamıştım. Bu serinin devamını istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kaleye geçtim, yalnız bir şey fark ettim. Rakip öndeymiş. Hem de farklı. Neyse kaleye geçiyoruz. İnşallah kalede güzel oynayabiliriz. Ve gol attık. Uğurlu geldim. Bravo arkadaşım. Ana değil. Sanki bunu da bir yerden hatırlıyorum ama çıkaramadım. Kaleye vuracak. Kaleye vuracak. Tekrar dondu, dönen top. Alacağız onu. Alamadık. 10 numara aldı. Nasıl alamadıysam ben bunu. Hadi Tottenham. Hadi bizim takım. Ulan. Helal olsun be. Ne topçu be. Oo. Çok güzel vurdu. Adam 43 levelmiş. Ben bir reset çekeyim arkadaşlar. Bu maç imkansız. Kalede geçmez yani. Ben bu maçı şeyde oynayacağım. Adam çok güzel oynadı. Ben şuradan Tottenham'ı seçeceğim ama RB oynayacağım. Kaleye de geçtiler zaten. 6-1'lik bir skor üstünlüğümüz var. Ay, yeniliyoruz. Ama rakip de bizden aldı. İntikam cevabı ne? Yes. Becede becede derim bana başlama. At golü. Sok kafanı. Röveşataya ne gerek var ya? Kay. Bravo. Şimdi pas.
Şimdi pas. Şimdi pas. Ona değil ya. Artistik yapıyor. Heh, gol. Çevireceğiz hadi arkadaşlar. Son 26 saniyede çevirelim. Pardon, 16 saniyede çevirelim. 3, 2, 1. Maç bitiyor. Üzgünüz kankalar. Yenildik. Ben de oradayım. Ben seviniyorum. Rakibi kutluyorum. Güzel oynadılar. Müthişlerdi. Bravo. Bravo size oley. Bravo size oley. Tell me now. Neyse. CF şey yapmaya çalışacağız. Şuraya daha az kişi giriyor forvet için. Bura o yüzden. CM olalım biz de. Ayakkabımı değiştirsem mi ya? Bakın bu destansı ama bunu da sevdim ya. Neyse destansı olanımızı giyelim. Evet, görevden aldık biliyorsunuz. Siz de aldınız büyük ihtimalle. Yani şu Messi bizden olsaydı keşke. O çok güzel oynuyor. Evet arkadaşlar, maç başlamak üzere. Son dakikalardayız. Maç için. Tornadoes and Tex-Mex Beard. Last season these two teams was on fire and making up the Tornadoes. Henüz ilk dakika tehlikeli yüklendik ama sonuç yok. Kaleci. Bravo kale. Bravo kale. Aslında var ya, o kadar güzel gönderdi ki. Daha rakip kaleye gitti. Ama bir şey yapamayacak. Şimdi ben bir gol atacağım. Hazır mıyız?
Evet, golüme hazır mısınız arkadaşlar? Yalnız şu topu bir alabilirsem. Direkten döndü. Kaleci o kadar da kötü yemezsin ama ya. Bomboş kaleye attı adam. Evet arkadaşlar, bu son maçımız biliyorsunuz. Bu video içinde, bu maç içinde, bu oyun içinde. Ver pası. Ya kanka pas vereceksin orada, ne yapacaksın yani? Ne yapmayı bekliyorsun da pas vermiyorsun ya? Ya kaleci onu da yemezsin ya. Ya bomboş önüne geliyor, gol yiyor ya. O sırada eklediklerim. Sing. Ya vurmaya ne gerek var? Adamın yakın atıyor. Ama bak yakın atıyor demiştik. At. Attı valla. Adamsın be. Cristiano Ronaldo. Allah. Evet şimdi geliyoruz arkadaşlar. Kalecimiz yok yalnız, o çok büyük sorun. Kaleye geçin, kaleye. Kaledeyim. Kale boş. Aa! İkisi de az kaldı. Yalnız şu bir şey yapıyor hep. Adama şu bir şey yapıyor dedim. Adam çok iyi oynamaya başladı. Kaleci değildir o normalde. Evet golü yedik. Aha aldım topu. Gel gel. Gol yedik. Ya ben bu Messi bizden zannettim. O yüzden pas verdim de. Keşke vermeyeydim. Vur Cristiano. Messi geldiğine göre kaleleri... Ha doğruymuş. Kalemize bir oyuncu geçti. Ha kim geçti ya?
Vurdu kaleye, gol mü? Helal çocuk. Cristiano Ronaldo. Çok güzel hareketler yaptı ama. Ya şunu yeme. Bravo be. Ya ne yaptın? Ya kaleci. Asist senden vallahi. Çok tebrikler. Arkadaşlar bugün çok zevk çıkaramadık ya. Şu kaleci yüzünden. Ha kaleci. Aha. Ya kaleci! Bak şimdi bak. Bak nasıl yakına atıyor. Vay yavrum vay. Heh. Al, mutlu mu oldun? Mutlu mu oldun? Ya arkadaşlar çok kızdım ya. Ya bu ne ya? Bu kim ya? Ben çıkıyorum ya. Kaybetmek istemediğim için değil. Bu kaleci yüzünden. Diğer takıma geçeceğim ya. Bu nasıl kaleci ya? Nasıl gitti o ya? Mecbur Dortmund'daymışız. Tekrar CP'ye dönüyoruz. Aha 5-1. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun ya? Bir de kendi kalesine yolluyor utanmaz. Abi da, bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya? Amacın ne kardeşim? Biz buralarda yaşadık yıllarca be. Hop Messi. Ha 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 hay. Nere? Bak arkadaşlar o benden ne ara aldı? Kaleci gibi. Puh sana ya. Takımı yok ettin be. Neyse ben daha fazla size böyle kızmadan çıkıyorum. Hadi görüşürüz. İyi eğlenceler.